Merhaba. Ee, benim ismim Senem. İtalya'da bir üniversitede e, araştırma görevlisiyim. Biyoloji departmanında. Şimdi tabii ki arkadaşlarım biliyorlar bu durumu ama e, ben bu videoyu paylaşılabilmesi için diğer insanlara da açık duruma getireceğim. O yüzden kendimi tanıtıyorum. E, uzun süredir İtalya'da yaşıyorum. Şimdi bilindiği üzere e, koronavirüsüyle boğuşuyoruz. E, ve şu an Türkiye'de durumun iyi kavrandığını düşünmüyorum. Neden İtalya'da bu kadar yayıldı? Şu an ne durumdayız? Sizin neler yapmanız gerekiyor? Onunla ilgili bir video çekmek istedim. Ee, televizyonlarda bazı şeyler dönüyor Türkiye'de. Yok işte İtalyanlar e, evlerine ayakkabıyla giriyorlar ondan. Yok çok makarna tüketiyorlar o yüzden oldu falan. Ee, bunlar gerçekliği olmayan şeyler. İtalya'da neden yayıldı? Şöyle oldu. İlk e, vaka vakalar diyelim tespit edildikten sonra e, okullarda eğitime ara verildi. Şu an Türkiye'de de okullarda eğitime ara verildi. E, halen tatil edildi ibaresi kullanılıyor. Bir tatil durumu söz konusu değil. E, İtalya'da aynı şekilde anlaşıldı eğitime ara verilmesi. Aileler çocuklarını alıp alışveriş merkezlerine gittiler. Hiçbir şey yokmuş gibi restoranlara gittiler. Ee, arkadaşlarıyla görüşmeye devam ettiler. Ee, inanılmaz büyük bir hızla yayılabilen, bulaşabilen bir virüsten bahsediyoruz. Ee, sosyal yaşantılarına hiçbir şey olmamış gibi devam ettiği için İtalyanlar e, bir anda vaka sayısı yükseldi. Ee, daha sonra bu e, Lombardiya bölgesinin, Milano'nun olduğu bölgenin e, kırmızı zon ilan edilmesi e, planlanıyordu. Bunu duyanlar evlerinde kalmak yerine oldukları yerden kaçtılar. Tabii ki aralarında virüs taşıyan vardı. E, o sebeple diğer yerlere de yayıldı. E, şu an burada e, sokağa çıkma yasağı var. Şöyle ki e, tabii ki acil ihtiyaçlarınız için sokağa çıkabilirsiniz. E, gidip gıda alışverişi yapabilirsiniz. E, eczaneden alışveriş yapabilirsiniz. Ama bunun dışındaki durumlar için herhangi bir şekilde sokağa çıkmıyorsunuz. E, marketlerde gıda bulamıyor değiliz. E, Aç kalmış durumda değiliz. O yüzden e, Türkiye'de de marketlere gidip bir şeyler depolamanıza gerek yok. Çünkü lojistik sektöründe çalışanlar bir şekilde işlerine devam ediyorlar. Ee, onların sağlıklı bir şekilde işlerine devam edebilmesi için kimse evine depolama yapmıyor. Tabii ki kuru gıda daha fazla alıyoruz. Ee, yani uzun süreli depolayabileceğimiz şeyleri daha fazla alıyoruz. İşte haftada bir kere gidiyoruz alışverişe ve aileden sadece bir kişi gidiyor alışveriş yapmaya. Ee, marketlere numaralı olarak alıyorlar bizleri. Ee, belli bir sayı üzerindeki girişi kısıtladılar. Ee, şimdi Türkiye'de ne yapılması lazım? Mümkün olduğunca herkesin evinde durması gerekiyor. Ben hala Instagram'da, sosyal medyada arkadaşlarımın, ki eğitim seviyesi yüksek arkadaşlarım da var içlerinde, aynı şekilde yaşantılarına devam ettiğini görüyorum. İşte elimizi kolonyaladık, yüzümüzü kolonya sürdük, mikropların yüzde seksenini öldürdük, dolaşmaya devam edelim. Yok böyle bir şey. Ee, hastalığın grip gibi algılanması da çok ciddi bir hata. Grip değil. Grip gibi denmesinin tek sebebi virüs kaynaklı olması, herhangi bir şekilde bir ilacı olmaması. Yani griple olan tek benzerliği bu. Ee, çok ağır seyrediyor. Ee, yakalanan kişi, ağırlaşan kişi sonuç olarak nefes darlığından, yani boğularak ölüyor. Nefes alamayarak hayatını kaybediyor. Ee, siz tabii burada e, İtalyanların paylaştığı videoları görüyorsunuz. Balkonlarından balkonlarına müzik yapıyorlar. Ee, bir şekilde morallerini yüksek tutmaya çalışıyorlar. Evet, tam bunlar eğlenceli. Tabii ki herkes moralini yüksek tutmaya çalışıyor ama e, hastanelerden gelen videoları görmüyorsunuz. E, yatak kapasitelerinin nasıl yetersiz kaldığını göremiyorsunuz. İnsanların nasıl öldüğünü görmüyorsunuz. İnsanların ailelerinden uzak tek başlarına nasıl öldüğünü görmüyorsunuz. E, gerçekten çok dramatik. Şimdi e, yoğun bakım ünitesine ihtiyaç duyuluyor. Tabii ki bu e, insanlar solunum cihazlarına bağlanıyorlar. Şimdi üç yüz yatak kapasitesi olan bir yere üç bin kişiyi götürürseniz elbette ki yatak yetersiz kalacak. Elbette ki birilerini seçmek zorunda kalacaklar. Şu an doktorlar e, insan seçiyorlar. Kimi kurtarabiliriz, kimi kurtaramayız diye. Yani durumun Türkiye'de bu seviyeye gelmemesi için evlerinizde durmanız.